Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? GTA'da Heist oynamayacağız. Bugün Roblox'ta Heist oynayacağız. Ve yanımızda Buse Duygu Kübra, takım elbiseli oyuncu, takım elbiseli oyuncunun yeğeni ve son olarak Pamir var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Arkadaşlarım şimdi Heist ne abi? Görev yapacağız birlikte. Ama gideceğiz, banka soyacağız, tamam mı? Herkes hazır mı buradaki herkes?
O! Oley be, hazırız hazırız.
Evet.
Evet, hazırım.
Tamam abi, o zaman hep birlikte gelin şöyle. Şuna binelim gidelim.
Hızlı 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 4. 3.
Çabuk binin, çabuk binin.
Ha, şöyle.
Bizim herkes bindi mi bakayım? Ha tamam.
<chuckles>
Evet. Pamir'cim kardeşim, çevirileri sana bırakıyoruz. Çevirmen Pamir.
<sighs> Tamamdır.
Alta buraya yazı gelebilir mi Pamir çevirmen diye?
Hemen gelsin.
Arkadaşlar şöyle koltuğa oturalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar diyor.
Koltuğa.
Öncelikle hepiniz bir koltuk alın. Başlıyoruz.
Vay. Bak ben koltuğa alın dedim. Öyle dedi bak. Şöyle bir oturalım arkadaşlar.
Ben de
Koltuğa almayan ölebilir, dikkat edin.
İlla abisinin yanına geçecek.
<laughs> Ben de ona bakıyorum. Samet'le aynı, baksana tipler. <laughs>
<chuckles>
İkisinde de gülü var. Birinin üzerinde bak Samet var. Diğerinin üzerinde başka bir şey var. Ne var lan?
Aynen, o da ben.
Buraya
O da sen üstünde
Evet.
bizim yap.
bir yazı yazıyor. Ha, Teocan yazıyormuş.
Şimdi iş konuşalım.
Evet hocam, konuşalım işimizi. Ben gideyim şöyle bir konuşayım.
Ve şehir bankasını soyacağız. Çok basit bir şeymiş gibi.
Kanka çok basit bir şey gibi anlatmadı mı lan?
Bayağı.
La Casa de Papel mi oynuyoruz?
Peki.
O 5 milyon dolar varmış kasada.
Of arkadaşlar.
Oha!
5 milyon dolar.
Hayatımız kurtulur, zengin oluruz zengin.
Samet Pamir.
Görevimiz alabildiğimiz kadar parayı alıp canlı şekilde kaçmak.
Oğlum bir dakika, bir şey söyleyeceğim. 5 milyon dolar kaç Türk parası yapıyor?
Abi boş ver. Her dakika yükseliyor, ben anlamıyorum.
<laughs> Her dakika izledim.
Evet.
Yaklaşık $40.000.000.
Talimatlarımı dinleyin.
Evet.
Aa, bizi orada abi güvenlikler olacakmış. Hem de zırhlı zırhlı. Hey be.
Oğlum o zaman biz o kadar zorlanmayacağız.
Sorusu olan var mı?
Benim sorum var. Bize kaç para düşüyor?
Tamam, yokmuş. Yokmuş. Evet, devam ediyoruz.
Kişi başı ne kadar düşüyor?
Abi 8'i bölün işte. Ben bilmiyorum, artıyor diyorum Allah.
Ha? Bak diyor ki bizim pay ne olacak diyor.
Bakalım.
No, bizim pay ne olacak?
<chuckles> Bak adam kaçtı. Oo, bunu böyle yaklaşık sizin başarınızı gösterecek diyor.
Bak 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 bak.
Önce diyor.
Heh.
Bunun hakkında asla konuşmayacaksınız diyor.
Yok ya.
Bu diyor.
Öyle bir şey mi var lan? 5 milyondan bahsediyoruz.
A!
Konuşacağız çatır çatır.
Bak baba sinirlendi, olmaz dedi ya.
Ya öyle şey mi olurmuş?
Ben şöyle oturayım da.
Konuşacağım arkadaşım.
Duygucuğum hoş geldin canım sen de videoya.
Para.
Aha, takip ediyoruz.
Merhaba canım.
Tamam. Nerede? Adamı takip edelim arkadaşlar. Buyurun.
Bekle bey amca, bekle bizi bekle.
Duygu sen bankanın müdürünü kandıracaksın.
Faizli kredi çekecek.
Tamam.
Sen faize kredi çekeceksin.
Bu ne ya?
Samet kanka sen okul, üniversite parası için kredi çekeceksin. Kübra
Ben borçlanacağım mı yine?
sen yeni bir araba alıyormuş gibi kredi çekeceksin.
Ben de araba kredisi çek.
Pamir
Tamam.
Efendim abi.
sen de kanka franchise alıyormuş gibi yeni bir dükkan açıyormuş gibi kredi çekeceksin. Ben de soyacağım hacı.
Hadi bakalım.
Bu mu lan araba? Oha oğlum taramalı falan var lan.
Uuu.
Ha, var da boş ver.
Tamam almayın almayın.
<chuckles> Boş.
Abi oha, etraftan alabiliyormuşuz istediğimizi. Ben direkt bunu alacağım şimdi.
Ana oğlum V for Vendetta olduk lan.
Abi çok iyi.
Kübra sen de al şuradan Kübra.
Herkes aynı şeyi yapsın bence.
Bak bu da olabiliyormuşuz da şu daha iyi.
Hangisi? V for Vendetta mı arkadaşlar?
Kübra. Gir gir şuraya gir Kübra. Heh. Abi bir şey söyleyeceğim.
Oğlum kim kim lan?
Silah milah alamıyor muyuz?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir şöyle güzel bir poz verir miyiz? Bir gelin bakayım. İş öncesi poz verelim.
<chuckles> Let's get the business man.
Ya işte budur ya. Budur ya. Tam bir işçiyiz yemin ediyorum.
Abi Duygu abla çok Duygu ablanın olduğu çok belli değil mi?
Durun bakayım.
İnce.
Dur bir tane fotoğraf çekeceğim. Neyle çekiyorduk lan? Ha şu. O, Duygu hangisi lan?
Abi bak sadece kafası var.
<chuckles> Bu.
Ha, arkadaşlar silah alacağız galiba.
Abi yok, üniformaları alın diyor da biz alalı çok oldu.
Hocam aldık aldık. Bitti bizim. Arkadaşlar almak isteyen diğerini de alabilir de bence bu daha güzel.
Abi bu bayağı havalı ya.
Bence de.
Benim kafam olmuyor lan.
Aynen.
<chuckles> Kafam büyük.
<laughs> Samet oğlum ifşa oluyor. Çıkart şunu.
<chuckles>
Çok güzel oğlum ya. Böyle var ya tam göreve gidesim geldi şu anda arkadaşlar.
Abi Abi hepimize şehir ismi verelim mi?
He, ben İstanbul.
O çok yaratıcı <unintelligible>
Tamam sen İstanbul.
Ben Hatay.
Ben İzmir'im.
Ben Kudüs.
<chuckles>
Kudüs ne alaka oğlum, kendi şehri.
Tamam, Sivas o zaman tamam.
<unintelligible>
<laughs> Sivas. <laughs> Duygu sen hemen bulunursun ya.
İyi o zaman ben de şey alayım. Çankırı alayım.
O! Diyor ki beyler diyor.
Oğlum herkes memleketini alıyorsa iyi, ben Gaziantep o zaman.
Beyler harikasınız diyor. Şimdi diyor biraz silah alın da diyor ayıp olmasın.
Alak ver de alak.
Hadi alalım artık.
Çankırı nerede?
Ankara'nın yanında.
Hayır.
<chuckles>
<laughs> Oğlum senin lakabın Çankırı ya, ondan bahsediyorum.
He, <chuckles>
Allah belanı versin.
Abi
Çankırı ben hiç anlamamışım.
bir dakika içinde terk edeceğiz burayı.
<unintelligible>
Hadi silahlarınızı alın.
Arkadaşlar nasıl alacağız?
Alamıyoruz ki.
Alamıyoruz.
Alacaksınız ya, öyle bir şey mi var?
Arkadaş İstanbul kimdi?
Tamam.
Kimse öyle bir şey yok.
İstanbul'u bıraktım ben, Çankırı'yı aldım ya.
Bir şey Pamir kim?
Ben Hatay,
Hatay.
Pamir.
Antakya.
<chuckles> Pamir
Antakya ben.
Kübra ne?
Pamir.
Hatay.
Ben Muğla olmak istiyorum arkadaşlar.
Kübra Muğla. Tamam iyi.
Muğla.
Aklımızda kalsın. Oğlum silah milah alamıyoruz. Hadi ayrılalım ya. Bir dakika sonra ayrılacaksınız diyor. Ya göreve bu kadar uzun başlanır mı?
Oğlum,
Arkadaşlar gözünü seveyim. Saat kaç oldu hocam? Saat kaç oldu? Artık göreve çıkart bizi ya.
abi farkında mısın? 5 bakkal soymuyoruz ha. 5 milyon dolar.
Of arkadaşlar say say bitmez bu
Ya sorma.
Kübra da kıyafetini değiştir.
paraları.
Kübra buna gelinir mi? Hii.
Ay yanlış oldu arkadaşlar. Ben zannettim.
Aa, öyle bir şeyle.
Ya Kübra ne yapıyorsun? Ekibe bir uyum sağla. Muğla.
<chuckles> Muğla ya.
Muğla Muğla.
Tamam. Tamam.
Kübra deme Muğla.
Muğla nerede? Muğla nerede?
Muğla.
Arkandayım, arkandayım, buradayım. Ben.
Hayır, Muğla yer olarak nerede?
Şimdi biraz düşünmek lazım. Ege'de miydi, Akdeniz'de miydi? A, Marmara, Marmara.
Aferin sana.
Paravana binilmiyor.
<chuckles> Yazık kafana.
Vallahi gözlerim doldu. Arkadaşlar şuna binelim. Enter karavan diyelim. Buyurun.
Enter karavan silah yok hayırlısı.
Evet.
Abi en güçlü silah dilimizdir, dilimiz.
Vay kardeşim benim.
Hayırlısı diyelim.
Dilimizle ateş edeceğiz insanlara. <chuckles>
Konuşarak 5 milyon dolar nasıl alınır izleyin işte.
Kurbağa mıyız?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eğer size gelip de silah doğrulturlarsa paranın yarısını onlara vereceğinizi söyleyin. Tamam mı?
Of çok güzel taktik. Sonra da arkada vurup kafasına öldüreceğiz değil mi?
Yok öyle bir şey yapmayız büyük ihtimalle de. Veririz yarısını.
Öperek.
Ama o zaman bize para kalmaz. Han Kanal.
Bu kadar para hepimize yeter, Allah Allah.
Peki.
Sanki 3 lira alıyorsun.
Tekerler niye dönmüyor lan?
Abi o kadar teknolojik ki uçuyor.
Hoverboard değil mi? Hoverboard.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar bankanın önüne geldik.
Ha.
Kesin bu şekilde anlaşılmayız, yemin ediyorum.
Ama senin üstünde Han Kanal yazıyor. Han Cemal gel buraya. Yeşil yeşil.
Hayır ben Han Kanal değilim. Ben Han Kanal'ın üstüne suç atmak istediğim için bu tişörtü giydim.
Vay.
Tabii canım.
Abi
Çok yaratıcı.
Ankara kim?
Ankara? Yok ki öyle biri.
Ankara kim?
Kudüs nerede?
Lan Kudüs değil, ben Antep'im.
Antep, Antep.
Bana Gaziantep diyeceksiniz.
Medine nerede?
<laughs> Kudüs nerede diyor.
Medine benim bak.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bir dakika.
Abi, abi diyor ki ben hemen çevireyim size.
Bu adam <unintelligible>
Evet.
Kameralar var diyor. Lakin diyor biz bu kameralara yakalanırsak 5 milyon doları getirirler bizim fitiller fitiller abi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Adamlardaki zekaya bakar mısınız? Gördünüz mü?
Abi kamera gücünü dışarı mı koymuşlar bana mı öyle geldi?
Aynen, kameraların gücünü arkadaşlar dışarı koymuşlar.
Şu kadar görüyor.
Yani gireceğiz şimdi, halledip çıkacağız.
Yazık kafalar. Aynen yazık kafalarına.
Bir şey söyleyeceğim, durun. Muğla nerede?
Buradayım ben. Bak buradayım.
Muğla, Hatay, Sivas diğer şeyi kapatsın. Muğla, Hatay, Sivas.
Şu tarafı mı?
Şuraya.
Muğla, Hatay, Sivas. Lan Sivas diğer taraf Sivas.
Ya
Gel buraya Sivas bak zıplıyorum zıplıyorum.
Bilmiyorum.
Çankırı gel, biz buraya gidiyoruz kardeşim.
Tamamdır. Antep.
<laughs> Doğru dedi. Aa.
Kapattın mı?
Ya bu ne? Hatay gitti, kapattı ya bizden o.
Hatay bizi de bekle Hatay.
Tamam sorun yok. Görevi hallettiyseniz sorun yok arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hatay medeniyetler şehri diye boşuna.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Adamın yüzü niye açık, bizimki kapalı arkadaşlar? Hocam sen de bir maske taksaydın lan.
Abi hazır mıyız diyor. Hazır mıyız peki?
Hazırız.
Evet.
Evet.
Yeah.
Bu niye
Hatay yukarıda suratın gözüküyor Hatay.
Ha
Halil Sezai gibi yapmış bu saçını.
Hayır, Sezai katmayalım bence.
<chuckles>
Şu abi de baksana.
<chuckles> Şu anda katma.
<chuckles>
<laughs> Bence de.
Haydi haydi.
Abi zamanı geldi. Hazır mıyız?
Hadi gidiyorum ben.
Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım, ben çok heyecanlandım
Çankırı olarak Allah.
Türkiye hazır mıyız?
arkadaşlar. $5.000.000, 5.000.000.
Arkadaşlar. Şimdi oğlum bankada çalışan yok. Pazar günü mü geldik bankaya?
Buyurun.
<laughs> Evet.
Korona var ya, teknoloji.
Çankırı olarak Çankırı Bey.
Hı hı. Çankırı'yı evet.
Ben bir 100 lira banknot çekmek istiyordum.
<chuckles>
Tabii adınız?
Adım Gaziantep.
Tamamdır.
Hayır, adı Gazi, soyadı Antep.
Ben şuradan parayı vereyim.
Aha abi.
Al para. Nerede lan o? Al para.
Oğlum bir dakika sen çek. Lan vurma lan vurma. Canım gidiyor, vurmayın.
<chuckles> Vurmayın o zaman.
<chuckles> Bak birbirine.
Vurmayın.
Ya arkadaşlar polis gelecek.
Samet.
Heh.
Ne yapıyorsunuz? Parayı çalmamız lazım.
Samet şurada dursana, senin şeklini çizeyim duvara.
<chuckles>
Ya oğlum yürü git.
Al abi yap.
Bak kardeşim benim bak.
<chuckles>
Hiçbir şey olmuyor oğlum.
Adam ince çalışıyor ya. Ah lan lan kafam.
Kafam yanıyor. Gel kardeşim gel. Polisler gelebilir arkadaşlar.
<chuckles> Tam çok güzel duruyor ya.
Gelin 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 gelin. Gelin, görev şimdi başladı. Gelin gelin gelin.
Hadi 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 hadi. Dın dı dı dın dın.
İşte geliyor.
Abi bizi bekliyormuş. Aha. Burada kesin biri ölecek.
<chuckles> Bana da öyle geliyor.
Arkadaşlar bire basın. Ne oldu lan? Niye ağırlaştık?
Bu ne ya?
Ya burada şimdi dur bir şeyler konuşsun.
Abi dikkatli olmamızı söylüyor.
Diyor ki be careful.
Yok ya. Oğlum biz kimden korkacağız lan? Hadi gel.
Kanka dikkatli olun diyor. Yoksa diyor.
Nanay.
Lan oğlum bir şey olmaz ya. Gelin. Allah.
Lan oğlum ne kadar zor. Aa gitti. Çankırı gitti.
<chuckles> Çankırı.
Çankırı aramızdan ayrıldı. İyi, para biraz daha bize kalacak.
<chuckles> Aynen. Aha.
Ana!
Sakın gitmeyin.
Lan oğlum.
Ben size söyleyeyim, sakın gitmeyin.
Çankırı ne oldu biliyor musun?
Arkadaşlar her an her şey olabilir. Dikkat edin.
<chuckles>
Ne oldu?
Lazerler kendi kendine kapandı.
Allah belanı. <chuckles> Lan.
Boşu boşuna sen gitmişsin.
Ya.
Ama burada hala Çankırı'yı temsil eden biri var yanımızda.
Arkadaşlar şuradaki buton.
<laughs>
Evet evet o da Çankırı sonuçta.
Evet arkadaşlar tuşa basacakmışız galiba.
Ben basıyorum start'ta de.
Bastım olmuyor ki.
Hocam bak büyük kasayı bulduk. Acaba içindeki paraları alabilir miyiz?
Abi geri, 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 geri.
Herkes geri çekilsin, geri çekilsin.
Ay!
Abi var ya kıl payı ha.
O nasıl patlama lan?
Aha! O yuh.
<gasps> Oha! Paralara bakın arkadaşlar.
Lan bir kişi de şuraya bakmıyor. Polis geliyor mu gelmiyor mu?
Saldırın, saldırın, saldırın.
Topla
Abi
Arkadaşlar saldırın, saldırın,
topla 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 topla.
bu kadar para yetecek mi ya?
saldırın.
Gerçi.
Oğlum.
Hepsini alın.
Var ya fena zenginiz ha. Herkes alsın parayı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok zengin olduk. Paraların üstünde zıplamak istiyorum. Para havuzu burası.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. 500 milyon mu vardı burada? Kaç para vardı?
Abi bir şey oluyor. A, polisler gelmiş.
Nerede lan?
Gerçekten mi?
Abi
Biri sıkıyor.
Bırakın lan Pamir'i!
Abi sıkın sıkın.
Pamir kanka vuruyorum. Kafa çekiyor.
Oh, oh.
Adam ölmüyor lan.
Abi bizim adama bak, rahatlığa bak, köşede durmuş izliyor ya. A, bana sıkmayın.
Arkadaşlar dikkat edin.
Hah, <unintelligible>
Devam edin, devam edin. Soymaya devam edin arkadakiler. Çabuk çabuk bankayı hayvan gibi soyun. Çok güzel be.
Arkadaşlar çok çok az kaldı. Hepsini hallettim neredeyse.
Abi bak bu kadar para bize yetmez. Bak bölüşeceğiz daha bunu. Ben niye bu kadar ağır yürümeye başladım? Çok mu para aldım? Şuradakileri de alın.
Ay şunlar da varmış. Bunları da alalım.
Bunlar
Hayır,
Bunlar alınmıyor ya.
alınmıyor.
onları boş verin. Onlar kalsın bankaya.
Şu altın alınmıyor mu?
Duygu bak yolunu biliyor.
Altın da çok pahalandı.
Altın daha fazla paraydı.
Altın da alsak iyi olur arkadaşlar.
Adam kadın yatırımcı ya, biliyor işte.
Arkadaşlar gelin abi şöyle delükte duracağız. Delükten kaçacağız herhalde. Adamlar çok akıllı olduğu için buraya delük yapmışlar bir tane.
<chuckles> Hırsız olur da soyarsa daha rahat kaçsın diye.
<laughs>
Evet ya. Böyle hırsızlığa can feda, ne güzel.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten biz şu anda hırsızlığı yaptık mı acaba?
Ya bu kadar basitse yarın gidelim.
Her an bir şey çıkacak gibi.
A!
Anam düştüm.
Zıpla zıpla aşağı.
Aha! Bence asıl şimdi
Çabuk çabuk.
A,
başlıyoruz.
Bekleyin, bekleyin ölebilirsiniz.
şimdi başlıyor.
Antep iyi misin? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok iyiyim kardeşim. Hataycıyım.
Muğla? Sende durumlar nasıl?
Muğla'dayım.
Ben de kardeşim, ben de buradayım.
Sivas?
İyiyim ben ya bayağı.
Heh, iyi Çankırı zaten yukarıda bizi izliyor şu an.
Yiğido ne yapıyor?
Hı, cennetten.
Yiğido.
Şu an <chuckles>
Cennetten çiçek topluyor.
<giggles>
<laughs> Yiğido. Bak hiç cevap vermiyor. Lan Sivas sana diyor.
Hı?
He, ben. Buyur <chuckles> Yiğido deyince ben <chuckles> üstüme alınamadım.
Arkadaşlar kafası başka yerde her neyse. Diyor ki nereden çıkacağız acaba? Burada ne yapacağız diyor Muğla.
Vursak mı gerçekten?
Ben emin değilim dedi lan.
Hayır diyor ki bana buranın diyor çıkışı diyor nereye çıkıyor diyor. Bu adam diyor ki emin değilim diyor. Ama diyor bir yol var diyor böyle.
Hı hı.
Arkadaşlar açıldı. Koşun koşun koşun.
Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar silahı bırakmayın.
Watch out. A, birileri geliyor. Birileri geliyor.
Geliyor.
Nereden geliyor?
Bilmiyorum ama guardlar geliyormuş.
Burada var.
Abi ya bir tanecik miydik? <chuckles> Aslanım benim be.
Haydi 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 devam edin. Var bir tane daha herhalde.
Abi çıkışı arıyoruz şu an. Bence ileride sağda falan.
Kanka ben de çıkışıyorum. Arkadaşlar ayrılmayalım. Bir şey olur ölürüz falan. Muğla nerede?
Geliyorum.
Ha Muğla burada.
Arkandayım.
Abi asıl ben
Hatay yok. Hatay gitti. Hatay başka yerlere gitti.
Hatay bağımsızlığı ilan etti herhâlde.
Hatay tek. Sürüden ayrılanı kurt yer.
Hatay hata yaptı.
Ayrılma lütfen.
Hatay, Hataylıysa hadi.
<laughs> Aa buldum lan çıkışı.
Hataylıysam hadi.
Allah.
Bu kadar basit miydi her şey ya?
Hatay gel Hatay.
Arkadaşlar birisi ateş mi etti?
Hatay.
Yok yok merdivenden yukarı
Yok yok öyle.
Ah, tamam.
çıktık. Şimdi ne olacak?
Aha! Aha şey gelecek.
Saklanın saklanın, polisler geliyor, saklanın.
Baby Driver gelecek şimdi bizi almaya.
Baby Driver kim lan?
<chuckles> Vardı bir tane film abi. Hırsızlık yapanları kurtarıyor. Aha.
Hatay geri gel
Olamaz
Aha.
Hatay.
arkadaşlar, polis geliyor, kaçın.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız şimdi?
Savaşacağız, ne yapacağız? Şaka şaka, öyle bir şey yapmayacağız tabii.
Nerede lan polisler kaçtı?
He tabii, akıllı olacaklar.
Başka yere gittiler galiba yanlış.
Vallahi birden önümüze oluşur.
Zamanımız yok.
Şöyle saklanın bence.
Aha geç kalacakmış şoför. Savaşmamız lazım. Savaşmamız.
Savaşacağız. Saklanın abi.
Siper alın abi şunları.
Oha.
Aa, o geri tam almayın siper miper boş.
Bu ne?
Arkadaşlar hayatta çıkamayız burada, öldürecekler bizi.
Oğlum parayı bırakıp gidelim bence.
Bence de değmez bu kadar.
Arkadaşlar sanırım öldürmemiz gerek.
Abi kapıyı tamir ettiririz biz.
Otosanayiye versek zaten. Bir tanesi kafasının üstünden sıkıyor değişik bir şey.
Aynen ben de onu görüyorum. Silahı beynine sokmuş.
Bayağı işinden.
Ben hoplayarak sıkıyorum.
Gelin yardım edin. Lan fena damage yiyorum. Allah.
O arttı bunlar. Vazgeçtim lan.
Geri gelin geri gelin. Ölen varsa geri gelsin.
Türkler <chuckles> ölen varsa geri
<laughs> Ölen varsa.
Öbür dünyada Han kanala sevgiler.
yuvarlanarak. Yuvarlanarak geliyor. Ya, abi ya Muğla sakin ol Allah için, en önde duruyorsun.
Ya ben çok yoruldum, şurada birazcık durayım.
Çok az kaldı.
Abi yok, sol taraf hala dolu ya.
Yok sol taraf değil ya, sağ tarafı bitirdik ya.
Dağ komandoları devam ediyor orada. Bir tanesi ters dönmüş. Niye yüzü bize bakmıyor acaba?
Abi çok güzel. Dal dal Pamir dal. Artık isimler önemli değil. <laughs>
<laughs> Bırak, ölüm kalım meselesi artık. Bir tanesiyle birebir attım şu an ben ama sağ olsun.
Lan yardım edin lan. Heh. Tamam hepsi öldü.
Abi sen çıkmışsın dışarı, bayağı geziyorsun.
Kanka ben çıktım ya yürek yemiş gibi. Araba mı geçti la burada?
Geçecek birazdan.
Tamam. Oradaki kim?
Hadi nerede?
Ha bizim abi. Abi gel gel buradayız. Araba gelir şimdi.
Gel lan korkma.
Gel oğlum gel.
Zaten savaşmadın korkak herif.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir de paradan ortak olacaksın.
Polisler o kadar para çal... Lan görev tamamlandı dedi.
Aha oy.
Hiçbir şey anlamadım.
Uf, arkadaşlar.
4.398.285 dolar almışız.
Ben niye göremiyorum o parayı?
Of, ama hani 5 milyondu?
Pamir?
Yani altta
Arkadaşlar kazıklandık galiba, 5 milyon dediler ama.
Herhalde. Şimdi ben tercümenlik yaptım. Tercümenlik yaptım.
Tercümenlik. Sen ercümentlik yaptın.
Pamir, ercümentlik parası mı aldın bizden 5 milyonu?
<laughs> Abi toplanın o zaman yavaştan bölümün sonuna gelelim.
5 milyoncuk ha, hakkım olanı.
Arkadaşlar bugün
Aha, çiçek toplam.
<chuckles>
<chuckles>
Gül.
Duygu yeter artık bu espri ve bu şarkı yeter bugünlük. Bir cennetten çiçek toplayan bir şeyler yapın yeter. Evet arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Bugün gittik banka soyduk. Gerçek anlamıyla soyduk ve içinden bir sürü para kaçırdık. Fena değildi ama çok heyecanlı da değildi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz.